Merhaba. Arkadaşlar, bu örneğimizde de gördüğünüz gibi x sıfıra yaklaşırken burası sıfır bölü sıfır belirsizliği oluyor. Bu belirsizlikten kurtulmak için terim terime bölme işlemi yaparız. Her bir ifadeyi x çarpı kosinüs x'e böleriz. Limit x sıfıra yaklaşırken iki sinüs x bölü x çarpı kosinüs x eksi limit x sıfıra yaklaşırken sinüs iki x'in formülü vardır. Hatırlayalım arkadaşlar. Trigonometriden sinüs iki x iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'tir. Dolayısıyla bunu yerine koyarsak burada paydada bulunan kosinüs x'ler arasında bir sadeleşme olacaktır. Geri kalan ifadede de şu limiti iki tane fonksiyonun çarpımı şeklinde yazabiliriz. Sinüs x bölü kosinüs x şeklinde yazmamız burada amacımız. Çünkü biliyorsunuz o limit bire eşit. Yani iki çarpı limit x sıfıra yaklaşırken sinüs x bölü x. Geriye ne kaldı? bir bölü kosinüs x kaldı. Onu da yazalım. Sıfıra yaklaşırken bir bölü kosinüs x. Burada da aynısı kaldı arkadaşlar. iki çarpı limit x sıfıra giderken sinüs x bölü x. Zaten tam da bizim istediğimiz gibi oldu. Kosinüs sıfır bire gider. bir bölü bir burası bire gider arkadaşlar. Sinüs x bölü x de bire gider. Burada bire gider. O yüzden bakınız iki eksi iki cevap sıfır olur arkadaşlar. Dolayısıyla sorunun cevabı sıfırdır. Limitin cevabı belirsiz değildir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sınavlarınızda başarılar diliyorum.